Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Emrullah'la birlikte gazlayacağız. Kendisi yeni motor aldı. NK250. Bir önceki videoyu izlediyseniz bilirsiniz. Ne diyorsun? Nasıl? Kaç bin kilometre yol yaptın?
Ha toplasan 30 kilometre yol yapmadım motorla.
30 kilometre yapmadı ama yanlamayı öğrendi.
Yanlamayı
Yanlamayı öğrendi. Motoru yıkadık ama daha çok kötü oldu. Biz de dedik ki madem çamurlayalım motoru o zaman. Motorun dinamiklerini öğrenmek için Emrullah dedi ki bir gazlayalım dedi. Viraj falan yapalım dedi. Bak bak göstereyim size hangi tekerle viraj yapalım diye bak. Ortası düz olmuş artık. Yani sen ha bu ayakları kaldırmadan motor düz duruyor. Ha onda yanlayalım diye bize viraj yapalım diye. Oğlum motorun aynı renkte lan, git fotoğraf çekil. Siyah siyah. Togg'un siyah rengi var mıydı lan? Şşt, dur öyle, dur fotoğraf alayım. Şu an çekiyorum. Ha video çekiyorum.
Elektrikli de yaka.
Ha?
Elektrikli ne yaka?
Elektrikli NK. Oğlum motorlara değişin. <laughs> Güzel arabaymış. Ama arkadan gidelim. <laughs> Bizim komşu arkadaşlar yeni araba almış. Mercedes'i vardı. Togg almış. <laughs> Şimdi böyle işte şeyde batarya sıralarında bekliyor. <laughs> Ya motoru yeni yıkamıştık ya. Şöyle yavaş yavaş gidelim motoru berbat etmeden. Ama çok güzeldi rengi ya, hoşuma gitti. Siyah Togg. Ben o rengin ne olduğunu bilmiyordum. Mavi biliyordum. Bir tane de böyle bir krem rengi mi ne var? Bir de böyle jantları falan heybetli araba ha. Hoşuma gitti yani. İçini bilmiyorum tabi. Dün akşam bir soğuk vardı. Var ya dün gece oturduk bizim garajda. Saat 3 gibi eve geçtim. 2.30-3 gibi. Abi yerler buz tutmuş. 3 ile 4'te gidiyorum. Motor birden böyle bir teker sardı. Ana ne kadar korktum lan. Bir de hızlı gidiyorum yani şimdi 3'te 4'te. Teker birden bir sardı motor. Dedim ne oluyor? Meğersem sıfırın altına inmiş, böyle böyle gizli buzlanmalar vardı. İyi ki patlamadık ya. Kalkış yapıyoruz. Viraj geldi. <laughs> Abule gel. 3, 2, 1. Ben düşük devirde şey yaptım ama. Hadi. Hadi.
Geçtim. <laughs> Fark açtım. İlçe farkı. Bak kar var hala. Ana önümüzde Porsche. Neymiş lan o? Porsche'nin bir arabası işte. Ne viraja yatıyor şuna bak. Giremedim mi lan viraja? Yürü. Oo. <laughs> Motor <laughs> çok güzel duruyor lan. Gazlamıyorsam ben gazlıyım. Sağ sol, sağ sol. Düzlük geldi mi biz? <laughs> Olmuyor. Aa güzeldi be, efsane. Hava buz gibi ama. Güneş vuruyor ama nasıl soğuk var ya, göt kesiyor soğuk. Aa, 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 aa. Geç. Dur. Geçme, senin aynan yok. Sonra kalkıp arkaya bakarsın neredeyim diye. Ben bununla bir daha gazlamam ya, çok gaza geliyorum. Buna zaten bu köpek gibi motor kullanıyor ya. Geride kaldığına bakmayın. Motoru şu an dinamiklerini tam bilmiyor. Çok fazla şey yapma dedim ona. Yoksa o driftle daha kötü yatıyor virajlara tabi. Düzlükte yetişemiyor bize. Evet, çok kolay.
Kadir! Oğlum virajlara ne biçim giriyorsun lan öyle?
Yok. Şey yapıyor. Bir yerden sonra yapıyor.
İşte.
Acilen değişmesi lazım.
<laughs> Aha arkadaşın lan.
Bu 250 NK. Buna bak. 250 NK.
Hangisi güzel sence? Bu mu bu mu?
Evet.
Kendin güzelmiş bak. Ben güzelim diyor. <laughs> Ördeklere bak. Durunca hava mı? Aa bak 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 bak. Nasıl şey yapıyor?
La oraya gelene kadar derece 67 idi, birden 90'a çıktı.
Durunca normaldir. Bak şimdi fan açacak. Az gaz ver.
İşte
Gördün mü? Fan açtı. 90 derecede fan açıyor.
92.
90'da lan. 92 oldu ama 90'da açıyor. Evet, iki bebek burada. Biz de buradayız. Ama hava soğuk dediğim gibi. Kolay merkezdeyiz.
Ne kadar titriyor lan?
Hava durunca bir soğuk gelmiyor insana ya.
Burası senin şey ya. Yumuşak. Ama baksana ne bir yana ne güzel kar ya.
He, Sivri'ye ne güzel kar yağmış. Nereye gitti lan o? Tekerlerim soğuk. Fazla yapmaya gerek yok şu an. Şu düzlük var ileride, orada bir kaptırsın bakayım. Kesin kaptırır zaten, dememe gerek yok. Bak hemen yattı.
Buranın virajları çok güzel ya. Ne oldu lan, yatamadın mı? Evet, NK'ya ben geçtim. Dengesi bir tuhaf geliyor bana ya. Amortisörleri bayağı sertmiş la bunu. Böyle stabilize bir yola girince anlıyorum. Aynam yok, Emrullah'a geçirdim öne ya. Sürekli arkaya bakıyorum. Emrullah da aynı GS gibi duruyor la yukarıda. Bu motor alçak herhalde la oturuş pozisyonu. <laughs> Amortisörler sert. Biz bu motorla köye gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Böyle seke seke mi? Emrullah alışacak artık, yapacak bir şey yok. Tabi onun drift'i çok, eski motoru drift'i çok rahattı. Ya aynası yok, kamerayı açıp kapatamıyorum, göremiyorum kamerayı. Ya aynası da motor bana bir tuhaf geliyor, alışmamışım. Emrullah zaten bir önceki motorunda gidon aynası falan kullanıyordu. Ama yani o motordan bu motora binince hissiyatımı söyleyeyim size. Hani hangisini dersin? NK 250 mi, Dominar 250 mi? Abi benim motor çok rahat ona göre ya. Oturuş pozisyonu falan filan, titreşim konusunda, amortisör konusunda. O çok aşırı sportif motor. Güzel gazlıyor. Debriyaj baltası bir tık. Yoksa normalde o beni geçer de. Hafiflikten dolayı.
Ama benim motor çok rahat ona göre ya. Ben önceliğim abi rahatlık. Tamam ben de sportif motorları çok severim ama bu kadar sportif değil. Demin anasını satayım böbrek taşı düşürecektim. Ama yakışıklı motor. Jix motor. Emrullah'ın istediği de oydur. Yükseklerde olmamamıza rağmen yerlerde buz şeyler var, karlar falan. Güneşin vurmadığı yerlerde de buzlar var. Bakalım inşallah buzlara denk gelmeyiz ya. Şöyle güneşin görmediği yerlerden yavaş gidiyorum ama. Biraz üşüdük, evet, katılıyorum. Abi tatlı su motorcusu değiliz ki ya, ne yapalım? Var ya ellerimi hissetmiyorum ha.
Evet arkadaşlar. Gazlama yaptık ama ellerimiz falan bir dondu. Ben kameradan girecektim videoya ama hava soğuk olduğu için bu GoPro'nun da kronik <laughs> hava soğuk olduğu zaman kendi kendine kapanıyor işte. Ben de telefondan kaydı alayım da bitirişi böyle yapayım dedim. Bugünkü gazlamamız böyleydi. Güzel gazladık. Dominar 250 ve NK 250. Daha fazla video gelecek. Takip edin ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.